Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bir bilanço analizi yayınıyla karşınızdayız. Araştırma Müdür Yardımcısı Mehmet Mumcu ve araştırma uzmanı Yunus Emre Yenikalaycı da benimle birlikte AKSA, Tüpraş, Ford Otosan ve AYGAZ 4. çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Detayları kendilerinden dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Eda. Ford Otosan'la başlayalım hızlıca.
Tamam, Ford'la başlayalım o zaman Mehmet. Önce seninle hemen başlayalım.
Tamamdır. 11.6 milyar TL'lik bir net kar görüyoruz bu çeyrekte. Konsensus 8.9 milyar TL idi. Yıllık bazda baktığımızda %57 civarında bir düşüşe tekabül ediyor bu. Çeyreksel bazda bir iyileşme var tabii burada. %27 civarında bir iyileşme var. Ama yıllık bazda reel anlamda %57'lik düşüş. Tabii piyasa beklentilerinin bir miktar üzerinde olsa da operasyon anlamında çok tatmin edici sonuçlar görmediğimiz bir çeyrek oldu genel olarak. Ama yine de genel otomotiv endüstrisine baktığımızda Ford Otosan burada iyice pozitif ayrışan bir firma olarak öne çıktı 2024 yılı özelinde. Dördüncü çeyrekte de yine keza aynı görünümün olmasını bekliyoruz. Burada operasyon detayına indiğimizde ciroda sınırlı %6 civarında bir yükseliş var. 165 milyar TL'lik bir ciro görüyoruz bu çeyrekte. Piyasa beklentisinin çok hafif altında. Yurt içi pazar tarafındaki satışlara baktığımızda 39 bin adete yakın bir satış var. %42'lik yıllık bazda bir yükseliş söz konusu burada. İhracat adetlerinde ise 151 bin adet ile yıllık bazda %20'lik artış görmüş olduk. Toplam satış adetlerine baktığımızda ise 190 bin adetle yıllık bazda %24'lük artışa işaret etti. Dediğim gibi süper bir çeyrek veya süper bir yıl değil otomotiv endüstrisi için ama genelde düşüşlerin veya marj baskılarının çok yoğun olduğu bir yılda Ford bilançosu yıl genelinde tabii yine bir daralma gördük ama çok da kötü bir bilanço vermemiş oldu bize. Toplam kümülatif bilançoya baktığımızda da 2024 yılında ciro reel anlamda yatay kaldı. FAVÖK'te %35'lik bir düşüş oldu. Net kârda ise %45'lik bir düşüş görmüş olduk. Marjlara baktığımızda FAVÖK marjı %10.4'tü 2023 yılında. %6.7 ile yılı kapatmış oldu. Borçluluk rasyolarına baktığımızda da geçtiğimiz senenin sonunda 1.4x olan net borç bölü FAVÖK rasyosu 2.5x civarına geldi. Sağlıklı bir seviye hala daha çok ciddi yatırım harcamalarının yapıldığı yıllardan çıktı Ford Otosan. Dolayısıyla burada büyüme ivmesinin yeniden kazanılma ihtimalinin olduğu bir dönemde 2.5x net borç bölü FAVÖK rasyosu Herhangi bir risk taşımıyor bize göre. Bu da Avrupa pazarında çok ciddi daralmalar görmemiz durumunda tabii ki borçluluk rasyosu o durumda bir risk taşır. Ama şu aşamada bizim baz senaryomuzda borçluluk gayet sağlıklı bir görünümde. Gelecek senelerde de bu rasyonun aşağı yönlü hareket etmesini bekleriz biz. 2025 yılı beklentilerine baktığımızda şirketin iç pazarda bir miktar daralma bekleniyor tabii ki de. Bu seneyi biz toplam bütün araç pazarı olarak baktığımızda 1.279.000 adetle kapatmıştık. Ağır ticari araçlarda dahil baktığımızda 950 bin ila 1.050.000 adet arasında Ford Otosan'ın beklentisi var iç pazarda. Yani yaklaşık %25'e yakın bir düşüş bekliyorlar. Kendi satışlarında da yine aynı şekilde belli bir daralma bekleniyor ama %15 civarında sınırlı bir düşüş bekleniyor. 90 ila 100 bin adet civarında bir iç pazar perakende satışı bekleniyor. 114 bin adetti geçtiğimiz yıl 2024 yılında yaklaşık 14 ila 24 bin adet arasında bir kayıp bekleniyor. Burada tabii Ford Otosan için daha çok ihracat adetleri önemli. Satışlarında zaten %80'ine yakını ihracattan gelen bir firma. Dolayısıyla dövizdeki hareket, ham madde maliyetlerindeki hareket de döviz bazlı olduğu için ekstra önem taşırken bir yandan da ihracat adetleri asıl önemli figür oluşturuyor. Burada geçtiğimiz yılı 546 bin adetle kapatmıştı Ford Otosan. 610 ila 660 bin adet arasında bir satış beklentisi var. Burada tabii Romanya tesisinin de artık belli bir mertebeye ulaşmasının pozitif etkileri var. Gayet iyi bir ihracat beklentisi diyebiliriz. Yatırım harcaması tarafına baktığımızda 740 milyon euro ile tamamlamıştık hemen hemen yılı. 750 ila 850 milyon euro arasında bir yatırım harcaması beklentisi var şu aşamada. Yani bilanço özeline baktığımızda tabii ki de rakamlara, bu daralmalara baktığımızda hafif negatif diyebildiğimiz bir bilanço. Ama 2025 yılı beklentileri olsun, diğer otomotiv endüstrisi şirketlerine göre pozitif ayrışması olsun, Ford Otosan bizim daha çok öne çıkardığımız, daha defansif bulduğumuz, aynı zamanda yani sadece temettü yatırımcıları veya daha defansif düşünen yatırımcılar için değil, aynı zamanda büyüme odaklı bakınca da Ford Otosan iyi fiyat seviyelerine yaklaşmaya başladı. Şu anda tabii 2025 yılı özelinde çok ucuz bir çarpana sahip değil henüz. Bizim beklentilerimize göre 7.3x civarında bir firma değeri bölü FAVÖK rasyosu var. Biraz daha uzun vade düşünenler için ama fena yerlere, yani iyi yerlere yaklaşıyor biraz Ford Otosan bence. Bu şekilde özetleyebilirim Ford Otosan'ın. Temettü tarafında henüz bir gelişme yok. Şirket genelde en fazla bir hafta içinde açıklamış oluyor. Geçen sene bilançodan bir gün sonra açıklamışlardı temettüyü. İlk taksit temettüyü daha doğrusu. Büyük ihtimalle en geç bir hafta içinde açıklanacaktır temettü de.
Bu şekilde.
Şimdi Ford Otosan'ı bitirdik. Tüpraş'a geçmeden önce Bekir Bey'in bir sorusu var şirketle ilgili. Elektrikli araç yatırımları var mıdır diye sormuş. Bir bilgin var mı?
Ya tabii sonuçta şu anda bu değişen dünyada Ford Otosan'ın en çok öne çıkan özelliği zaten kamyon tarafındaki elektrikli araç hamlesiydi. Yani yılın kamyonu ödülleri alan bir dünya çapında elektrikli araç yatırımından bahsediyoruz. Dolayısıyla cevabımız evet, genel olarak Ford Otosan'ı ayıracak hikayelerden bir tanesi de zaten bu elektrikli araç tarafında yaptığı atılımlar.
Peki, o zaman Tüpraş'la devam edelim Mehmet.
Tüpraş tarafında 3.9 milyar TL'lik bir net kar gördük bu çeyrekte. Piyasa beklentisi 5.1 milyar TL'ymiş. Bizim beklentimiz de 3.5 milyar TL'ydi. Piyasanın biraz altında, bizim biraz üzerimizde bir sonuç açıklamış oldu Tüpraş. Yıllık bazda baktığımızda %93 gibi bir tabii ciddi anlamda daralma görüyoruz. Burada veri sağlayıcıdan kaynaklı bir hata yoksa eğer. Yani genel operasyona baktığımızda da aslında bu çeyrekte, geçtiğimiz çeyrekte de böyleydi durum. Krek marjlarının daraldığı, tonajların göreceli olarak iyi seyrettiği, yurt içi tonajların daha doğrusu çeyrekler geçiriyoruz. Geçtiğimiz yılın ikinci yarı yılında oldukça yüksek bir krek marjı söz konusuydu. Hem azalan stoklardan dolayı hem de talepteki yükseklikten dolayı. Dolayısıyla bu yüksek marjın korunması zaten beklenmiyordu Tüpraş özelinde. Dolayısıyla krek marjlarında bizim görmüş olduğumuz %50'ye yakın daralmalar, hatta daha fazla bazı ürün gruplarında oldukça normal. Bu çeyrekte de dizel ve jet yakıt kreklerinde sırasıyla 16 dolar ve 13 dolar seviyelerini gördük. Geçtiğimiz yılda bunlar sırasıyla 27 dolar ve 28 dolardı. Çeyreksel bazda baktığımızda burası yataya yakın. Ama dediğim gibi genel olarak global endüstrilerdeki yavaşlama burada baskı kurmaya devam ediyor dizel tarafında özellikle. Bunun dışında benzin tarafına bakarsak bu yıllık bazda biraz daha iyi. En azından burada çok yüksek bir baz yoktu aslında zaten. İyi deme sebebimiz bu. Çok yüksek bir baz zaten oluşmadığı için yıllık bazda bir düşüş görmedik. Yani yataya yakın geldi 12 dolar civarlarında. Geçtiğimiz çeyrek burada 14 dolar civarıydı. Çeyreksel bazda hafif bir daralma var. Burada zaten yüksek baz yılın ilk yarısında oluşmuştu dizel tarafı, pardon benzin tarafında. Orada 20 dolarların falan üzerine çıkılmıştı benzinde. Dolayısıyla Burada yüksek baz geçtiğimiz yılın aynı döneminde değil, bu yılın ilk yarısında yaşandığı için yıllık bazda şöyle çok önemli düşüşler görmedik benzin tarafında. Net rafineri marjı da 10 dolar seviyelerine kadar düşmüş oldu bu sayede. 2024 yılını 11,2 dolar net rafineri marjıyla tamamladık. 2023'te bu 16 dolardı. Yani yaklaşık %30 civarında bir düşüşe tekabül ediyor bu. Bu da dediğim gibi zaten 2024 yılının ortalarında özellikle çok yoğun şekilde fiyatlanmıştı bu aşağı yönlü normalleşme. Son birkaç aydır baktığımızda göreceli olarak güçlü trade eden bir Tüpraş hissesi var. Güçlüden kastım pozitif anlamda değil de yani endekse paralel şeklinde, en azından negatif ayrışmıyor. Bu şekilde özetleyebiliriz Tüpraş'ın bilanço tarafını. Bir yandan da 2025 beklentilerine ve temettü tarafına değinmek isterim. 2025 beklentilerinde 5-6 dolar civarında bir net rafineri marjı beklentisi var. 11,2 dolardı bu sene. Yani burada aşağı yönlü normalleşme bizim şu anki varsayımlarımıza göre biraz daha sert diyebilirim. Dolayısıyla burada bizim güncel varsayımlarımız bir miktar yukarıda kalmış olabilir. Tonajlara baktığımda 26 milyon ton civarında bir satış tonajı beklentisi var şirketin. 30 milyon tonun üzerindeydi bu seneki satışlar. Kapasite kullanım oranı olarak da %90-95 civarı bekleniyor. Tonajlar da bizim beklentimizin çok hafif altında. Yatırım harcamaları tarafı ise beklentilerimize paralel sayılır. 600 milyon dolar civarında. Burada tabii yeşil dönüşüm olsun, yeşil jet yakıtı olsun, şirketin özellikle karbon emisyonları konusunda ciddi yatırımları var. Dolayısıyla burada artık daha yoğun capex'ler görmemiz normal. 376 milyon dolar civarı bir capex'le kapatmıştık seneyi biz 2024'te. 600 milyon dolar beklenti normal o yüzden. Bizim beklentilerimize göre 3.2x civarında bir firma değeri bölü FAVÖK rasyosu var şu anda. Ama dediğim gibi beklentimizden daha düşük bir guidance açıklandı. Bizim beklentimize göre 1.6 milyar dolar FAVÖK varsayımımız vardı. Dolayısıyla burada bizim 9 dolar civarı beklediğimizi varsayarsak, yani burada bir miktar bu 2025 bizim beklenti rasyomuzun 4x civarlarına denk gelme ihtimali söz konusu sanıyorum ki, yani kabaca bir hesapla. Burada tabii bir güncelleme gerekebilir. Yine de ucuz ama. Dolayısıyla biz Tüpraş'ı önermeye devam ediyorduk. Yani Tüpraş'ı öneriyorduk. Önermeye hala daha devam ediyoruz uzun vade yatırımcılar için. Temettü tarafına değinelim. Temettü tarafında da İki taksit olacak. Toplam 15 liraya yakın bir temettü olacak. 7,5-7,5 gibi kabaca düşünülebilir. Burada Mart sonu ve Eylül sonu olacak temettüler. Burada da yani baktığımızda yaklaşık 900 milyon dolara tekabül edecek bir temettüden bahsediyoruz. Net nakit pozisyonu şirketin sağlıklı, zaten 1.6 milyar dolara yakın bir net nakit pozisyonu var Tüpraş'ın. Dolayısıyla burada ödenecek temettü ve yatırım harcamasıyla aslında şu anki net nakit pozisyonundan karşılıyor olacak firma bunu. Günün sonunda da 2025 yılında yaratacağı ek nakit akışı seviyesi de 2025 yılının sonunda göreceğimiz firma değeri bölü FAVÖK rasyosunun ana belirleyici unsuru olacak. O yüzden konunun en başında bir miktar yukarı çıkmış olabilir dedim. Çünkü hem yatırım harcamasının yoğun olacağı bir sene hem de bir miktar daha operasyonun zor geçeceği bir sene. O yüzden uzun vade yatırımcılar için mantıklı bir Tüpraş söz konusu bu bilançonun ardından. Bunu söyleyebilirim.
Şimdi seni uğurlamadan son bir sorum var. Entek şirketinin bilançodaki etkileri ne kadardır? Bir de ilk yarı yılda geçen yıl bakımından dolayı bir etki görünür mü pozitif yönde?
Son tarafını anlayamadım sorunun.
Bir daha söylüyorum. İlk yarı yılda geçen yılın bakımından dolayı bir etki görünür mü pozitif yönde?
Görülür. Zaten burada Entek tarafının etkisi çok sınırlı başladı. Yani yüzde böyle 1-2 civarlarında başlamıştı. Burada tabii şirketin dönüşüm planında Entek'in de yeri önemli ve daha yavaş yavaş yer kaplamaya başlayacak. Dolayısıyla şu anki bariz etkisini tam olarak FAVÖK üzerinde zaten açıklamıyor da firma. Şirketle konuşup bir teyitleşmek lazım. Hatta paylaşmayacakları bir bilgi olur büyük ihtimalle. Ama cirodaki etki bir miktar artacak. Böyle yani iki haneye yaklaşacak seviyeye gelecektir diye düşünüyorum ben.
Tamamdır. Şimdi o zaman Mehmet Mumcu'ya çok teşekkür ediyoruz. Hem Tüpraş'ı hem de Ford Otosan'ı detaylı bir şekilde 4. çeyrek finansal sonuçlarını bizler için değerlendirdi.
Görüşmek üzere.
Evet, o zaman Yunus Emre Yenikalaycı ile devam edebiliriz. Yunus Emre, mikrofonunu açalım.
Selam.
Evet. Hoş geldin.
Günaydın Eda.
Şimdi AYGAZ mı, AKSA mı?
Hoş bulduk.
Hangisiyle başlıyorsun?
Sen nasıl istersen.
Sözü sana bırakacağım. Sözü sana bırakıyorum analist olarak.
Aksa'dan başlayalım istersen, Aksa Akrilik'ten.
Tamamdır.
Şimdi sonuçlara bakınca ilk başta bir özeti verelim. Yani olumsuz yorumladık biz rakamları. Detaylara bakalım hızlıca. Ciro'da konsensusun altında kaldı. Yani 7.3 milyar gibi bir rakam vardı burada medyan beklentide. 6.2 milyar gibi geldi. Yani yıldan yıla %29'a yakın bir daralma var dördüncü çeyrek özelinde. Yıl için bakarsak da <clears throat> %18'lik bir gerileme görüyoruz. Brüt marjda da yıldan yıla görünüm biraz geriledi. %12.9'larda gerçekleştik çeyreklikte. FAVÖK'e inersek de bu tarafta da benzer şekilde ciroya beklentinin altında kaldık. 867 milyonluk bir rakam var %14'lük FAVÖK marjına. Burada konsensus 1.3 seviyelerinde oluşmuştu, 1.3 milyar. Bir net zarar oluştu 31 milyon liralık. Burada konsensus yine 348 milyon net kar seviyesindeydi. Ona göre biraz altta kaldı. Yani yılbaşından beri bakarsak %13'lük bir endeks relatif performansı var. Endeksin altında kaldı. Çarpan bazında da 8.5x'lerde. Şimdi biraz detaylara inelim. Net kar gerilemesi niye oldu? Üretim giderleri artışı öncelikle. Ciro tarafında daralma, bir de finansman gideri baskısı diyebiliriz. İçeriye bakalım lokalde. Burada <clears throat> ürün talebinde biraz daralma oldu. Hatırlarsan Eda Kordsa'da falan da çok yoğun bahsetmiştik geçmişte.
Hı hı.
Çin'in EMEA bölgesinde, Orta Doğu ve Avrupa bölgesindeki fiyatlama baskısını burada hissetti Aksa Akrilik'te. Yani biraz rekabet koşulları diyebiliriz o anlamda. Fiber tarafındaki talep yılın ilk 6 ayı fena değildi. Son çeyrekte biraz yavaşlama görüyoruz. Bu da tabii karlılığı olumsuz etkiledi. Şeyden bahsetmiştik zaten brüt kar tarafından. ACN'ye değinelim burada. Ana girdi mamulümüz Aksa Akrilik için. Burada yıl için 1200-1300 ton dolar seviyesinde, Amerikan doları seviyesinde bir bantta yani fiyatlama gördük. Bu biraz çok olumlu yansımadı. Hani ideal senaryo Aksa Akrilik için ACN tarafında çeyreklik en azından bir %2, %1,5, %3 seviyelerinde dolar bazlı büyüme olması gerekirdi ki bunu fiyatlamaya yansıtabilsin firma. Girdi mamullerinde bir sorun görmedik. Supply chain tarafında, o taraf olumlu en azından. Yani genel olarak FAVÖK'teki daralmaya rağmen son çeyrekte kısmi de olsa teknik fiber tarafında biraz tekstil fiber tarafını offset edecek, biraz dengeleyecek bir artış gördük. İşletme sermayesi tarafına bakalım. Yani operasyonlardan üretilen nakit akışına baktığımızda 2 milyar seviyesinde gerçekleşti yıl için, 2024 için. Geçen sene yani 5.3 seviyelerindeydi. Bu ciddi bir daralma var. Bu da çoğunlukla ticari borçlardaki gerilemeden kaynaklı ya da o da yani neye neden oluyor? Net nakit çıkışına neden oluyor. O taraf biraz işletme sermayesi tarafı biraz şaibeli diyebiliriz. Yatırımlarda yıl için 3.4 milyarlık bir yatırım görüyoruz toplamda. Geçen seneye göre %27'lik bir artış var. Yani yatırım döngüsünün yani ortasında gibi diyebiliriz şirket. Yani nerelere gitti bu yatırım harcamaları? Teknik fiber tarafına, biraz maintenance capex'e, biraz hani makine ekipman modernizasyonuna, bir de enerji verimlilik tarafına gitmişti. Dördüncü çeyrekte ne oldu? Bu teknik fiber tarafında bir üretim hattı geldi 7000 tonluk. Bunun dışında Mitra markasının altında yeni bir ürün için pilot üretim başladı. Ultra High Molecular Polietilen özetle. Buradaki ticarileştirme ürün için 2025'in ilk yarısında bekleniliyor. Ama bunun üzerine fazla bir detay gelmedi onun üzerine. Yani özetle çoğunlukla buradaki yatırım harcamaları teknik fiber ve enerji verimliliği için harcandı. Devam edelim şeye. Yani Çinlere karşı piyasa kaybı var. Buna istinaden 2024'te farklı farklı sektörler için son çeyrekte şeyi görmüştük. Anti-dumping tarafında regülatörümüzün hamlelerini görmüştük. Biraz daha eşit bir rekabet ortamı için bir beklenti var 2025 için bu tarafta ama hani bunu materyal olarak baz almalı mıyız bu aşamada? Hayır. Ya sonuçta hani Çin var diğer tarafta ki bu senaryo Kordsa'ya da sirayet ediyor zaten biliyorsun. İhracat tarafında piyasa market share tarafında koruyor firma kendini. Ama yani Çinli fiyatlama devam edecek gibi. Çin'den gelen fiyat baskısı en azından öngörebildiğimiz dönem için. Yani toparlarsak dördüncü çeyrekte ne oldu? Ciro gerilemesi var. <clears throat> Çok hafif teknik fiber talebi biraz FAVÖK'ü tutunduruyor gibi en azından çeyrekten çeyreğe. Geçen sene, bu sene üçüncü çeyrekte 921 milyonluk bir FAVÖK vardı. Oradan 867'lere geldik. Oradan biraz kısmi tutunuyor. Ama genel olarak bu aşamada yani olumsuz olarak yorumluyoruz finansalları. Temettü var bir yandan 48 kuruşluk. O da brüt verimde %4.2'lere tekabül ediyor olması lazım. Genel olarak fiyatlamaya bir olumsuz yansımasını bekleriz Eda Aksa tarafında. Yani bu şekilde özetleyebiliriz Aksa'yı.
Tamam. Sana sadece bir şey soruyorum şu an için. Bekir Bey'in yine bir sorusu. Amerika'nın Çin'e getireceği vergiler Aksa'yı olumlu yönde etkileyebilir mi diye sormuş.
Amerika'nın Çin'e getireceği vergiler çok Detay bir çalışma gerektirir. Hani direkt olarak, yani kısmi olarak evet biraz fiyatlamaya yardım edebilir tariflerden gelebilecek herhangi bir şey. Ama bunun tam bir direkt finansal etkisini öngöremeyiz. Ama yani kısa kısa öz cevap, kısmi bir etki olur ama tam bir tetkik yapmak çok zor. Onu belirtebilirim.
Tamam. O zaman biz neyle devam ediyoruz? Aygaz'la devam ediyoruz. Ben de bir yandan raporlarınızı ekrana yansıtıyorum. Hatta sana da bir mola verdirelim.
Hı hı.
Ekrana yansıttığım raporları da Gedik.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Gedik Yatırım yatırımcılarımızla da mail yoluyla paylaşıldı. Dolayısıyla detaylı bir şekilde de okuyabilirsiniz. Nurettin Bey de Aksa grafiği hoşuma gitmişti demiş. Onu üstadınızla konuşacaksınız Nurettin Bey. Kendisi şu anda nerede bilmiyorum. Piyasa açılışı öncesi hareketli saatler geçiriyor. Evet Yunus Emre.
Ya Aksa'ya da çok kısa bir not düşeyim.
Aygaz'la devam edelim.
Ya burada biz endekse paralel getiri tavsiyesi koruyoruz Eda.
Tabii.
11 lira 20 kuruş gibi bir adil değer hesabımız var bu aşamada. Onu da belirtmiş olayım. Onu atladım sanırım. Aygaz'a geçelim.
Tamamdır.
Ciro, ya genel olarak Aygaz'ı nötr yorumladık. Biraz karışık bir tablo var. Ciro tarafında %12'lik bir daralma var 4. çeyrekte. FAVÖ'ye indiğimizde pozitife döndü geçen sene 4. çeyreğe göre. Yani 539 milyonluk bir FAVÖK görüyoruz. Genel olarak konsensusa göre olumlu diyebilirim o tarafta. Net kar tarafına inersek 719 milyonluk bir net kar görüyoruz. Son çeyrekte burada geçen sene 5.7 milyar görmüştük enflasyon düzeltmeli rakamlarda şu an gördüğümüzde. Bu da tabii Entek katkısı, Tüpraş'tan gelen öz sermaye yöntemiyle gelen katkı. Aygaz üzerinde tonajdan biraz devam edelim. Yani piyasadaki şeyini korudu gibi, çok büyük bir gerileme yok. Burada temel sorun nerelerde oluşuyor? Bir 200 bin tonluk genel bir daralma var yıldan yıla Aygaz için. Stok zararı oluştu bir 64 milyon. Yani o son çeyrekte SP fiyatları bu doğalgazda baz aldığımız, LPG'de baz aldığımız referans fiyatta hemen hemen yataydık. Bir 11. ayda çok kısmi bir artış görmüştük aydan aya ama 3. çeyreğe hemen hemen paralel LPG fiyatları görmüştük. Dolayısıyla burada bir stok zararı oluştu 64 milyon liralık. Bu da tabii aşağıda net karı baskılıyor. Geçen sene aynı dönemde 47 milyonluk bir stok karı vardı. Onu belirtelim. Ya genel LPG piyasası Türkiye'de Ocak ilk 11 ay için 12. ay datasını almadık henüz. %6'lık bir gerileme var toplam LPG marketinde. Bu da tabii biraz şeyden kaynaklı. Doğalgaza göre LPG'nin ekonomik avantajları vardı geçmişte biliyorsun. O biraz gerilemiş oldu.
O yüzden biraz daha yani daralma normal o açıdan. Sendeo tarafı var biliyorsun dağıtım için. Orada yine materyal bir katkı yok 2024 için. Yani bizim beklentilerimizde 25'te de en azından ilk 6 ayda çok bir şey beklemiyoruz Sendeo tarafından. Net nakit tarafında %17'lik artış var bütün Aygaz genelinde. 1.8 milyarlarda oluşuyoruz net nakitte. Burada asıl yani önemli olan biraz aslında Tüpraş'tan gelen katkı. Mehmet Bey zaten detaylı bahsetmişti. Yani EYAŞ'tan son çeyrekte 398 milyonluk öz sermaye yöntemiyle katkı geldi net kar tarafında. Geçen sene 5.3 milyardaydı abi. Yani aslında insanlar biraz Aygaz'ı Tüpraş'ı dolaylı yoldan almak için bu EYAŞ katkısı için fiyatlama görüyorduk burada. Yani nötr yorumlamamın sebebi de yani endeks relatif %15 aşağıda. Yani çarpan bazında hani ben FDF bazlı bakıyorum. Belki net kar yoğunluğundan dolayı, net karın FAVÖK'ün üstünde olduğundan dolayı FK bakmak biraz daha makul olabilir hani bakış açısına göre. Ama ben şu anda 18x'lerde bir fiyat görüyorum. 18 2024 beklentilerimize göre FD FAVÖK'te. Yani adil değerde 197 liralarda oluşuyor. Burada da hani tut, endeks relatif tavsiyemiz bulunuyor zaten. Yani özetlersek şimdi Aygaz tarafını, yani karışık bir tablo var. Brüt marjda biraz toparlanma görüyoruz. EH katkısının azalmasından dolayı net kârda ciddi gerileme var. İçeride LPG piyasası yavaşladı satışlarda. Uluslararası tarafta şeye değinmedim, çok özür dilerim, Bangladeş tarafına. Kısmi olarak biraz pozitif katkısı var. Relatifte katkı sağlıyor finansallara ama hala çok küçük Bangladeş. Hani dünyanın en hızlı büyüyen şeylerinden biri Bangladeş tarafı. Doğalgaz piyasalarından biri. Şöyle diyeyim, hani lokal regülatörü yok şu aşamada hala Bangladeş'te şeyin. Ya o tarafın biraz gelişmesi lazım. Hani büyüme tarafını fiyatlayabilmemiz için hani Bangladeş ve Sendeo tarafında da artık olumluya dönmemiz lazım bir aşamada. Yani 2025 için beklentilere bakarsak piyasadaki yani hakim gücünü korumayı devam ettirmeyi bekliyor Aygaz ki orada da çok büyük bir hani karşıt görüş oluşmaz. Genel olarak burada korku nerelerde oluşuyor? Yani Tüpraş'tan gelebilecek katkı esasen. Dolayısıyla hani yıl için şu anda en azından ilk çeyrek sonuçlarına istinaden nötr yorumlayabiliriz. Aygaz da bu şekilde.
Peki. Hem Mehmet hem de seni sabah sabah yorduk. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi bilanço analizi yayınıyla karşınızdaydık. AKSA, AYGAZ, TUPRS ve Ford Otomotiv 4. çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Detayları da Yunus Emre Yenikalaycı ve Mehmet Mumcu'dan dinledik. Kaçırdıysanız tekrarını da izlemenizi tavsiye ediyorum. Malum bilanço sezonundayız. Dolayısıyla bilanço yayınlarımız da devam edecek. Yayınlarımızı da kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.